Ben yeni yüzyılda Cumhuriyet'in her şeyden önce artık maşist olmamasını istiyorum. Kadın erkek eşitliğinin sadece lafta kalmadığı bir ülke olsun istiyorum. Kıt kanaat geçinen ve buna şükreden insanların ülkesi olmaktan çıksın artık istiyorum. İbrit demokrasi diye tanımlanmasın, işleyen bir demokrasi olsun istiyorum. Bu ülkede yaşadığımız için hepimizin mutlu olmasını istiyorum. Farklılıklarımızı zenginlik olarak görelim ve bu zenginliği çıktıya dönüştürelim istiyorum. Belki çok şey istiyorum ama ümit olmadığı zaman da yaşanılmıyor. O yüzden bunu hep birlikte yapabileceğimize de inanıyorum. Benim vakıfla tanışmam, ben İstanbul'da ikamet ediyorum. İstanbul'da üniversitede, Marmara Üniversitesi'nde çalışıyorum. Basından takip ediyordum. Gerçekten çok önemli bir fonksiyon ifa edeceği hissine uzaktan kapıldım ve destek olmak gerektiğini, elimden geldiğince destek belki haddini aştı, katkıda bulunmam gerektiğini düşündüm eğer benim yapabileceğime inanılacak şeyler varsa. E, bu anlamda irtibata geçtim. Bir elektronik postayla önce hayırlı olsun dileklerimi ilettim ve arkasından e, bana düşecek bir görev varsa bunu seve seve yerine getireceğimi yazdım. Müslüm Bey sağ olsun okumuş, hemen geri dönüş yaptı. İstanbul'a geldiğinde, o da eski Kadıköylü, Kadıköy'de oturduk, uzun bir sohbet ettik. Ondan sonra da e, beni e, buraya davet etti. Ben de geldim.